Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Arkadaşlar bugün size yine bir kıyam var. Yine sizlere güzel bir kıyak yapacağım. Arkadaşlar bu aralar şöyle bir kuş gönderme, kuş mevzusu, bir hediye şeyi var. Aklımda öyle bir şeyler düşünüyorum. Ee, bununla ilgili arkadaşlar bir açıklama videosu gelecek tabii şimdi. Ee, bu videomuz zaten biliyorsunuz e, bir seriye başladık. Bu seriyi tamamlamamız lazım artık, bunu bitirelim. E, muhabbet kuşlarını arkadaşlar kesinlikle e, yumurtlatabileceğiniz taktikleri verdiğim ikinci parti çekeceğiz şimdi. Ama arada da bir e, kıyamın olacağını unutmayın arkadaşlar. Yani e, sizlere güzel yine bir şeyim var. E, size yine bir güzellik yapacağım. Yine bir hediye göndereceğim. Öyle bir şeyler var aklımda. Birden bir aklıma geldi. Bu aralar deli fikirlerim var yani. E, yeni bir hediye videosuyla daha karşılaşacaksınız. Ondan sonra e, abi videoyu kaçırdım ben görmedim demeyin. Kesinlikle o videoyu arkadaşlar bekleyin. Ee, arkadaşlar ilk önce bakayım bir, ben birinci videoda sizlere ne anlatmışım. Buraya işte işaret atıyorum ki karışmasın. Ee, muhabbet kuşlarını yumurtlatmak isteyenlerin kesin sorduğu sorular. Ondan sonra ev kuşu üretilebilir mi? Ev kuşunun yanına nasıl bir kuş getirilir? Adlı videolar çekmişiz part birde. Bu part ikide arkadaşlar nelerden bahsedeceğiz? Bu bitmiş. Ondan sonracığıma yine bir sorularımız var arkadaşlar. Kesinlikle e, cevaplanması gereken. Ondan sonra da ayırma yönteminin kesin özellikleri var arkadaşlar. Hangi kuşlara ayırma yöntemi yapılır? Biraz bunlardan bahsedeceğim size. Ee, mesela kızıştırdınız, neden hala yavrulamadı? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. İlk önce dostlarım yine sizlerden gelen e, önemli soruları e, okuyarak başlayayım. Aldığımız kuşa nasıl bir muamele etmeliyiz? Yani getirdiğimiz dişimiz e, hemen yavru yapar mı? Bize aslında gelen sorulardan en çoğu bu. Mesela arkadaşlar ben size part birde şunu anlattım. Evcil kuşunuza dişiyi nasıl getirirsiniz? Üretimhaneden, üretimhaneden hangi kuşu getirirsiniz? Daha önceden yavru yumurta yapmış kuşu. Tamam mı? Şimdi getirdiniz benim dediğime uygun bir dişi, erkeğinizin yanına koydunuz. Şimdi arkadaşlar nasıl bir muamele yapacağız? Yani bizim direkt onlardan yumurta beklememiz akıl kârı mı, yani mantıklı mı, ondan bahsedeceğiz. Arkadaşlar kuşlar biliyorsunuz ki balıklar gibi değil. Hani öyle size attığın hemen yavru yapın hadi falan yok. Tamam mı? Bu yüzden arkadaşlar koyulduktan sonra yani üç dört ay dahi sürer. Hani direkt yavru vermezler size. Zaten elinizdeki erkek e, yabani olmadığı için bu sürenin uzun olmasının sebebi evcil erkeğinizdir arkadaşlar. Eğer ki elinizdeki yabani bir erkek olsaydı yani çoktan yavru alırsınız. Bu yüzden arkadaşlar yani yeni gelen bir dişiden yavru beklemek mantıklı bir şey değil. İkinci sorumuz. E, yan yana koyduğumuz kuşa hemen yuva takılır mı? Şimdi getirdiniz dediğim fonksiyonlarda bir kuşu. Ondan sonra işte bir sürede beklediniz. Ondan sonra bunlar kaynaştı falan. Yuvayı ne zaman takacağız? Arkadaşlar yeni gelen kuşa yuva takılmaz. Çünkü Evdeki erkeğinizle bunların bir alışması, bir tanışma zamanının geçmesi lazım. Bundan dolayı arkadaşlar en az üç ay geçsin. Ondan sonra bakın dişi eğer kızgınsa kızgınlığını nasıl öğreniyoruz arkadaşlar? Onu da hemen bir tekrardan size nasıl anlatsam şu şekilde anlatayım. Diyelim ki arkadaşlar dirseğinizi bir yere vurdunuz ya da sürttünüz. Kanadıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Orada bir kabuk bağlıyor değil mi? Evet. O kabuk bağlanma şeyi aynı şekilde arkadaşlar. Kuşun o iki tane delikli burun yapısı var ya, çere diyoruz biz oraya. Orası arkadaşlar o yara şeklinde olacak. O yaraya geldikten sonra üç ay sonra arkadaşlar, yani geldi o yara şekli oluştu. üç ay sonra yuvayı takın. Hemen yuvayı takmayın. Ondan sonra üçüncü sorumuza bakalım. Dişiyi erkeğe tanıştırdık. Yuvayı ne zaman takacağız? Evet, onu söyledik. O az önceki soruymuş. Dişiyi kır e, ya da taktık ama ha. Şimdi arkadaşlar. Herkes ne diyor bana? Abi kuşum öpüşüyor. Kuşum birbirine yem kusuyor. Kuşlarım iyi anlaşıyor. Cart curt. Tamam. Bir türlü yavru yapmıyor. Dişim kızıştı. Erkek kızgın. Bir türlü yavru yok. Yuvaya giriyor. Yuvadan çıkıyor. Belki yuvada bir ay geçirdi. iki ay zaman geçirdi. Yine de yavru yapmıyor. Ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şu. Benim dediğim dişiyi getirdikten sonra erkeğinizde mesela aldınız koydunuz yavru yok. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken en önemli şey ayırma yöntemi. Arkadaşlar ilk önce sizlere o kağıdım nerede bir e, şey yazmıştım. Not tutmuştum. Onu size kesinlikle söyleyeceğim. Heh. Ayırma yöntemi arkadaşlar şu şekilde olmaz. Mesela eve bir kuş geldi. Diyelim ki üç ay olmadan siz hemen ayırma yöntemi yapmaya kalkıştınız. Beni dinlemediniz. Mesela eve kuş geldi. Bir ay yavru yok. Ondan sonra siz sıkıldınız. Lan Mücahit'i mi dinleyeceğim dediniz. Tamam mı? Ondan sonra ayırma yöntemi yapacaksınız. Öyle arkadaşlar kuşa ayırma yöntemi yapılmaz. Kuşa ne zaman ayırma yöntemi yapılır? Arkadaşlar ayırma yönteminin ilk önce mantığını anlamamız lazım. Ayırma yöntemi nedir? Ayırma yöntemi iki kuşun birbirini özlemesi, gerekli hormonal seviyeye yükselmesi, ondan sonra bize yavru vermesi. Tamam, olay bu. Ondan sonra ilk önce özlemesi için kuşların bir tanışması lazım. Tanışması için de ne olması lazım? Belli bir zamanın geçmesi lazım. Bu zaman arkadaşlar üç ay olarak mesela belirleyebiliriz. üç ay arkadaşlar yan yana durdular. İkisi de kızıştı ama yavru yapmadı. Dediğimiz o tek tek saydık, onların da oluşmasından sonra yine yavru yapmadı. Artık sizin lazım olan şey ayırma yöntemidir. Ayırma yönteminin şimdi gerekliliğini bahsettik. Yani hangi zamanda yapılır ondan bahsettik. Şimdi ayırma yönteminin maddelerini ben sizlere söyleyeceğim. Aslında ben bu videoyu daha dün çektim. Dün paylaşacaktım da işte dün aksilik çıktı, video silindi. Tekrardan çekiyoruz. O yüzden biraz sıkıcı oldu benim için ama olsun. Arkadaşlar sizler için on iki madde yazdım. on iki maddeyi şimdi burada başlık olarak yazdım. Yani maddeleri sizlere bunu açıklayarak devam edeceğiz. Şimdi gençler ayırma taktiği nedir? Bundan bahsettim. Belli bir süre yan yana kalmış çiftleşmeyen kuşlara yapılır. Ondan sonra ikinci şeyimize başlıyoruz. Dişi ve erkek yan yana farklı kafeslere koyulur. Bunun nedeni arkadaşlar şimdi aynı kafeste olmayacaklar, bu bir.
Kafesler yan yana da olabilir. Kafesler birbirine çok uzun mesafede de olabilir. Genelde bunu soruyorsunuz. Abi ayırmada kafes birbirini görsün mü? Görmesin. Kuşlar birbirini görsün mü? Görmesin mi? Arkadaşlar görsün. Ondan ben gör, yani ben gördürerek yaptım. Ondan sonra ikinci maddemize bakıyoruz. Erkeğe yuvalık takılacak, dişiye takılmayacak. E mantığı ne? Niye böyle yap- bir şey yapıyoruz? Sormakta haklısınız. Arkadaşlar erkeğe yuva takacaksınız, dişiye takmayacaksınız. Bunun sebebi erkeğin kafese hakimiyet sağlayabilmesi. Eğer ki erkeğiniz kafese hakimiyet sağlarsa dişiyi getirdiğiniz zaman çiftleşme olasılığı daha yüksektir. Şöyle düşünebilirsiniz. Abi dişi yuvaya yatacak. Erkek yatmayacak ki. Böyle de bir soru aklınıza gelebilir. Sonuçta diyeceksiniz ki dişi yuvaya giriyor. Erkek girmiyor ki. Ya da işte erkek mi yuvaya yumurtaya yatacak diyebilirsiniz. Ama erkeğin hakimiyet kurması için ondan sonra yuvanın oraya takılması şart. Bunu sadece ben ben söylemiyorum. E, tüm herkesten de bu şekilde duyacaksınızdır. Ondan sonra dişinin kafesinde yuva bulunmaz. Bunu da söyledik. Dişi ve erkeğe bu sürede sularını alacağınız pet shop'tan ilaçları dökeceksiniz. Şimdi arkadaşlar ayırma yöntemi yapacağız. Ama bu ayırma yöntemindeki kuşa her yerden saldıracağız. Tabiri caizle böyle söylüyorum. Yemlerine, mamalarına, ondan sonra içtikleri suyuna kadar arkadaşlar kızıştırıcı eşyalar yani gıdalar yerleştireceğiz ki kuşlar beklerken hani birbirlerini özlerken o e, kızgınlık hormonları da artsın. Yan yana koyduğumuz zaman bize yavru versin. Asıl mantık budur. Ondan sonra e, ne yapacağız? Şimdi gençler pet shoplarda dünyanın vitamini var. Tamam. Gideceksiniz vitamininizi alacaksınız. Adama gidin deyin ki ben kuşlarımı çiftleştireceğim. Bana vitamin lazım. İşte kızıştırıcı özellik isteyen. Tamam mı? O vitamini alacaksınız arkadaşlar. Suluğuna koyacaksınız. Suluğunu arkadaşlar damlatacaksınız ya. Zaten kutunun üstünde yazar onlar. İşte şu kadar suya bu kadar milim damlatın diye. Siz genelde şöyle bir e, suluğa on on beş tane damlatsanız da kafidir. Ondan sonra arkadaşlar ikincisine geçiyoruz. Tohumlara. Arkadaşlar suyu her gün yenileyin ki e, vitamin özelliğini, gücünü kaybetmesin. Her seferinde taze taze verin. E, bu süre içerisinde kuşlar tamamen yani faydalanabilsin bu vitaminden, tamam mı? Hani iki gün falan kalırsa ne diyor işte o yediğimiz yemeklerde bile mesela biraz kalsa vitamini eksiliyor, cart curt. Bu şekilde arkadaşlar su ve vitamin konusunu geçtik. Suyla kuşa yapmamız gerekeni yaptık. Tamam, şimdi tohumlara geçtik sıra. Arkadaşlar tohumlarda bazı tohumlar vardır ki asla üreticiler bunlardan vazgeçmez. Mesela adamın dediğim gibi yüz çift iki yüz çift kuşu var, bu tohumları verir. Hangi tohumlar? Arkadaşlar darı denen şeyler var, tohumlar var ki bu tohumlar gerçekten çok önemlidir, çok değerlidir. E, tilki kuyruğu olarak da geçer bunlar. Bu zaten tilki gibi de bir şekli var, yani şu şekilde bir şekli var. Ondan sonra gösteremedim pek herhalde. Yani şöyle biraz oval bir, bir hilale benzer. Her neyse arkadaşlar. Şimdi kızıl darı, sarı darı bunları alacaksınız. Ondan sonra aspur, ondan sonra keten tohumu, nijer. Arkadaşlar Nijer'e yağ yaptığı söylenir. Doğrudur ama şimdi şöyle de değil arkadaşlar. Mesela hani birazcık yeme, birazcık fazla attınız hemen yağ yapacak diye bir şey yok. Arkadaşlar Peki nijeri ne kadar kullanacaksınız? Herkes de genellikle kafese yan, yani karşısından takılan iki tane yemlik bulunur. O yemlikleri arkadaşlar bir çay yani çay kaşığı kadar koyarsanız tamam. Ondan kral yok, tamam mı? Ondan sonra neler söyledik? Keten tohumunu söyledik. Ondan sonra nijeri, e, aspuru, ondan sonra dediğim e, neydi? Dal darılarının şekillerini söyledik arkadaşlar. Bunları her daim kafesinde takılı olarak tutacaksınız. Arkadaşlar bunları her iki kafese de yapacaksınız. Sadece erkeğe ya da sadece dişiye değil. Tamam mı? Bunu kesinlikle unutmayın. Şimdi tohumlarımızı da verdik. Hiç buraya bakmıyoruz. Buradan bağımsız ilerliyoruz ama neyse. Buraya en son göz atarız eğer anlatmadığımız bir şey kaldıysa diye. Arkadaşlar mamaya geçtik. Şimdi mama zamanında ben size dedim ki işte üreticiler kırk çeşide kadar mama koy, yani eşya yani e, yiyeceklerine koyuyorlar. Peki arkadaşlar biz ne koymalıyız? Kesinlikle yumurta olacak. Yumurtasız olmaz. Yani yumurta kesinlikle şart. Kuşunuz yumurta yapmıyorsa yumurtayı kesinlikle yemesi lazım. Ondan sonra arkadaşlar yumurtayı nasıl vereceksiniz? Ben yumurtayı onu da söyleyeyim. Abi diyorsunuz beyazı vereyim mi, sarıyı vereyim mi, kabuğu nasıl vereyim? Onu da bir hemen anlatalım. Arkadaşlar hemen haşlıyorsunuz yumurtayı, rendeliyorsunuz. Tamam. Beyazı ve sarısını hallettik, tamam mı? İkisini de vereceksiniz. Peki arkadaşlar kabuğunu nasıl vereceğiz? Şimdi kalsiyum çok önemli. Kalsiyum nerede var? Kireç taşında var, kalamar kemiğinde var, yumurtanın kabuğunda var. Yumurtanın kabuğunu arkadaşlar e, mesela şimdi soydunuz yumurtanın kabuğunu aldınız, bir poşete koyun. Onu arkadaşlar çekiçle dövdükten sonra un ufak olur o. Onu yapacağınız mamanın üstüne serpiştirebilirsiniz. Yani tuz gibi düşünün. Onun üstüne serpiştirirsiniz. Bu kalsiyum olur. Yani iyidir. Gerçekten yumurtanın hani kabuğu sarısı beyazını yemesi lazım. Ondan sonra arkadaşlar içine havuç rendeleyip koyacaksınız. Direkt katır kutur koymayın arkadaşlar. Kuşun yemesi zor olur. Yemez de büyük ihtimalle. O yüzden rendeleyeceksiniz. Ondan sonra posasını arkadaşlar suyunu sıkın. Posasını koyun. Bundan sonra arkadaşlar kara lahana koyabilirsiniz. Kara lahana da çok önemlidir. Bebe bisküvisi koyun. Neden bebe bisküvisi diyorum? Arkadaşlar şöyle bir düşünün. Bebe bisküvisinin içinde envai çeşit hani besleyici şeyler var. Vitaminler var. Ee, bebeğin büyümesi için, bebeğe gerekli olan şeyler için. Ben bunu arkadaşlar kendi yavrularıma verdiğim zaman yavrular bile daha çabuk kısa sürede yani uçacak duruma geliyor. O yüzden kesinlikle bebe bisküvisini de verin. Ha etimek de verebilirsiniz, ekmek de verebilirsiniz. Ama kesinlikle ben bebe bisküvisini tavsiye ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar bunları koydunuz, tamam mı? Bunun üstüne ek olarak bir şey daha alacaksınız. Hatta iki şey daha alacaksınız. Bir pet shop'a gittiğiniz zaman zaten ben size bugün bir reçete vereceğim. otuz liralık harcama yapacaksınız. Peki ne alacaksınız pet shop'tan? Arkadaşlar Apex'in toz vitamini var. Ben onu kullandım. Kendim kullandım. Yani deneyimledim, gördüm, iyi. Hatta güzel yani. Apex toz vitamin kızıştırıcı özelliği de falan vardı. Üstünde zaten okuyun, tamam mı? Adama deyin işte abi ben böyle bir toz alacağım, böyle bir toz varmış deyin. Ee, ondan sonra o tozun üstünü okuyun. Üstünde kızıştırıcı falan carçurt yazması lazım. Fiyatı onun on T L. Ondan sonra şu kadar bir kutu ama bana bir sene gitmişti. Üstüne birazcık damla yani e, dökseniz tamam yeterlidir mamanıza. Bunu aldınız arkadaşlar on T L cepte.
yedi liraya arkadaşlar ya da beş liraya alabileceğiniz vitaminler var. Kızı, kızıştırma için önemli olan o vitaminlerden de aldınız. Suyuna damlatacaksınız onu. Ne oldu? on beş T L, tamam mı? Gideceksiniz arkadaşlar, hazır mamalar var. Siz evde bir mama yaptınız ya, yumurtalı, karaba, şeyli, e, siz söyleyin, havuçlu bir mama yaptınız. Onu arkadaşlar desteklemek ve gücünü daha da arttırmak için hazır mamalar satılıyor pet shoplarda. O hazır mamanın içine sadece yumurta rendeleseniz de olur. Ama e, hepsini dediğimin yapın ki yani üremesinin şansı daha da artsın. Bu yüzden arkadaşlar o mamayı da alın. Onu da işte ne kadarlık alsanız size yeter. on liralık alsanız size yeter. Ne oldu? Aslında o paketi beş lira mıydı? beş liraydı herhalde, öyle hatırlıyorum. Neyse o beş liraydı. Ne oldu? on beş de oradaydı. yirmi etti. on liralık da arkadaşlar keten tohumudur, daldarıdır. Onları alın. Bunları arkadaşlar her gün vereceksiniz. Her gün bunları vereceksiniz kuşunuza. Ondan sonra erkekte yuvalık takılı olacak. Dişide yuvalık takılı olmayacak. Peki hangi kuşlara yapılacak bu ayırma yöntemi? üç ay beklediği halde yavru yapmamış, kızıştığı, yem kustuğu, yuvaya girdiği halde yavru yapmamış kuşlara yapacaksınız bu ayırma yöntemini. Şöyle bir hızlıca bir göz atayım. Ee, bakayım anlatmadığım dışarıda kalan bir bilgi var mı? Ee, bir de şu var arkadaşlar. Onu en son söyle, söylememiz gereken şeyi söylememişiz. Şimdi arkadaşlar yaptınız. Bir, önemli olan kaç günlük ayıracaksınız. İki, e, birleştirme işi nasıl olacak? Arkadaşlar ayırma yöntemi şöyle olacak. Bu dişiyi ve erkeği ayır, ne zaman ayıracaksınız? Dişi baktınız kızgınlığı gitti, yine yavru yapmadı, tamam mı? Böyle beyaza döndü çenesi. Ondan sonra ayırma yöntemine başlayın arkadaşlar. E, ta ki dişiniz kızışana kadar. Hani ne zaman kızışır? Bu dediklerimi yaparsanız bir ayda kızışır. Ondan sonra otuz günde sürebilir bu iş. yirmi günde sürebilir. otuz beş günde sürebilir. Dişiniz kızıştığı zaman hemen alın dişinizi arkadaşlar. Erkeğin kafesine bırakın. Uzaktan seyredin. Büyük ihtimalle çiftleşeceklerdir. Allah'ın izniyle çiftleşirler. E, çünkü genelde bir anda çiftleşme oluyor. Zaten görürsünüz. Erkek biraz kur yapar. Dişi de önüne yatar. E, yavru verirler size. Dediğim gibi süresi arkadaşlar, dişiniz kızışmamışken ayırmaya başlıyorsunuz. Dişiniz kızıştığında artık mesela kızıştı beş gün daha öyle bekleyin. Yemlerini mamalarını dayayın kuşlara. Bu şekilde arkadaşlar birleştirmeyi yapacaksınız. Şöyle bir kez daha bakıyorum. Bunu da anlattık. Bunu anlattık. Şuraya bakıyorum. Ha arkadaşlar kesinlikle e, kuşlarınızı uçurtmayın. Kesinlikle kuşlarınıza oyuncak koymayın. Kafeslerine bakın. Eğer ki kuşunuz yavru değilse, yani yavru almak bir yavru almak gibi bir niyetiniz varsa kesinlikle ve kesinlikle e, şey yapmayacaksınız. E, kafese oyuncak koymayacaksınız. Kuşları asla uçurmayacaksınız. Ayırma yönteminde mesela şöyle soru geliyor. Çok saçma. Abi erkeği uçurayım mı?
Erkek kızışma, kızışmayacak mı? Ya da sadece dişiyi uçurayım mı? Böyle sorularla gelmeyin arkadaşlar. İkisini de uçurmayacaksınız. Amaç bu. Ondan sonraki enerjilerini harcamasınlar. Enerjileri içinde kalsın. Birbirlerine e, enerjilerini kussunlar birleştirdiğiniz zaman. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bugün neleri anlattık? Birkaç tane arkadaşlar sorunuz, sorunuzdan bahsettik. Kuş hediye edeceğim. Yani öyle bir şeyimiz var. Ee, en yakın zamanda arkadaşlar sizlere bununla ilgili bir bilgi videosu çekeceğim. Dedikten sonra hangi kuşa ayırma yöntemi yapılır? Ee, kaç gün yan yana kalmış kuşlara ayırma yöntemi yapmalıyız? Bunlardan bugün bahsettim arkadaşlar. Ayırma yönteminin tüm inceliklerinden bahsettim. Part üçte şunlardan bahsedeceğiz. Kuşların ortamı nasıl olmalı? Ondan sonra kuşların kafesi nasıl olmalı? O tarz birkaç bir şeyler daha vardı. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen bu videoma bir e, şöyle iki bin üç bin yorum atarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Arkadaşlar bin tane de like bekliyorum sizden. Bunu gerçekten başarabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar e, yarışma tarzı ve sizin bir önceki çekilişimiz arkadaşlar şu şekildeydi. Tamamen şansınıza yönelikti. Bu seferki şey tamamen şansınıza yönelik değil. Eğer ki videolarımı seyrediyorsanız e, bu sayede arkadaşlar şeyden yani e, yavru, kuşu kazanma şansınız daha yüksek olacak. Bunu bilin, yani ona göre bir yarışma hazırladım bu seferki. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah bu videomuza bir bin like gelir, iki bin de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Değişik videolarla, değişik kuş gönderdiğim videolarla, hediye gönderdiğim videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.